Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Şimdi ona bakacağız işte. Minecraft falan oynarız. Öyle bir şey yaparız. Minecraft'a girelim arkadaşlar. Minecraft. Girdik. Dur bir. Arkadaşlar Addons'a girmeyi unuttum. Addons. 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 Nasıl? Bilmiyorum. Şimdi Addons'a girdik arkadaşlar. Mod seçeceğiz. Mod. Ne seçelim? Ne seçeceğiz? Ne seçsek? Ee, bence arkadaşlar One Block yok. Ya da şey Lucky Block'a şey yapalım. Lucky Block. Hmm, neredeydi? Ha. Doğru mu yazdım? Yok, yanlış yazmışım. Block. Arkadaşlar bazen çökebilir. Onda bir şey demeyin yani. <laughs> Tabletten çekiyoruz. Tabii şey reklam. Reklam değildir. Bunun reklam çıktı ama. Reklam değildir bu. Yani reklam değildir. Re- reklam çıktı ama reklam değildir. Sakın diyeyim reklam demeyin. Dur bir ne yapalım? Ne yapalım? Nyam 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 nyam. Bir şey yapamıyoruz ki. Lucky Block bulamıyoruz. Lucky Block. Şu olur galiba. Şu olur, evet, güzel. Ya reklam değildir bu. Reklam değildir. Reklam değildir. Reklam çıkıp duruyor. Reklam değildir. Kesinlikle. Hiç değildir. Reklam değildir. Ya reklam çıkmasana abicim. Gıcık mısınız reklamcık? Neyse arkadaşlar. Reklamın bitmesine bakıyoruz. Ya bunu neden izliyoruz ki biz ya? Sonra boşuna reklam yapıyorum. Yapmıyorum ha. Bu reklam değil. Biz bizim reklam değil. Addons'tan. Keşke internet ama interneti kapatıp giremem ki. Şimdi Minecraft'a giriyoruz arkadaşlar. Hmm, ne yapacağımı bilmiyorum. Yani oynayacağız işte bir şeyler. Şimdi bu, bu Rainbow Flat World'a gireceğiz. Şimdi ilk tabii ki de sakin falan yapın. Şu boz bozuktur. Ya dur, hmm, operatör olmayacak, ziyaretçi olacak. Unutmuşum. Hmm, normal mi olsun? Nasıl mı? Olsun ya. <laughs> Yok. Tamam.
Arkadaşlar şimdi giriyoruz. Giriyoruz, giriyoruz, giriyoruz. Peki arkadaşlar başka ne yapmamı istersiniz, bir yorumlara yazarsanız istiyorsanız, yani oyunlarımı göstermemi istiyorsunuz yazın. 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 Hadi hadi girdik. Şunu kır. <laughs> Tamam anladık, şu reklam değildir. Reklam değildir deyip demeyeyim. Hey, reklam değildir. Bunu kimin yaptığı görülüyor işte. Ya bazen çıkmıyor. Kemik. Kemik çıktı. Sadece otuz dokuz tane kemik. Ya başka bir şey çıkmıyor ama abicim ya. Şanssızım. Mum var bir de. <laughs> O da pastadan çıktı. Pasta yemiyorum. Ya çıkmıyor hiçbir şey. Bozuk bu. Ya da hmm, oğlum bu ne? Bir şey çıkmamış ki. Çok kötü bunlar. Oğlum bu taş ki. Uzaktan taş gibi gözüküyor. Neyse ben çıktım arkadaşlar. Modlu dünyaya gireceğim. Bunlar çalışmıyor. Yani bazen aynaya bakıyorum. Boşuna bakıyorum. Şimdi e arkadaşlar ne yapsam yani aklıma gelmiyor. One Block devam mı etsem? Size, size video çekmeden önce bir tane şey dünya yapmıştım ama daha önce yani bu yıl mıydı? Yok, iki bin yirmi dörtte yapmıştım herhalde. Onu gireceğim arkadaşlar. Ya bakalım bir. İstiyorsanız like ve abone olabilirsiniz kanalıma da. Yani arkadaşlar istiyorsanız. Yani arkadaşlar biraz gelişmiştik yani. Gerçekten hileyle yapmadım. Gerçekten sadece biraz, yok yapmadım ya hileyle. Öyle hatırlıyorum, hileyle bir şey yapmamıştım. Oğlum bizim bizim şey şeyimiz nerede ya? E, bu dünyada yoktu galiba. Neyse arkadaşlar devam edelim. Neden ben baltamla kırmıyorum? Neyse. Ben bunlar bana ihtiyacım olmadığı için taş kazmayla kırıyorum. İstemiyorum çünkü benim benim çok şeyim var. beş tane elmasım var. Ay ta çok şeyim var. Ee, bir milyon tane şeyim var işte.
Üst katı yapmadık mı biz daha ya? Daha yapmamışım. Tamam neyse arkadaşlar. İşte böyle bir yer. Bunun serisi olabilir belki. Bir seri yapabilirim. Ama onun için çıkıyorum arkadaşlar. Ha bakın bir de köpeğim var. Bir tanesi boğulmuştu galiba ya da düşmüştü, hatırlamıyorum. Oyuncu kim bilmiyorum. Orada yazan leaderboard ki. Şimdi size bir şey daha göstereceğim. Güzel bir dünyamız vardı. Ay, ben Iron Man'dim. Orada da abim Spider-Woman'dı. Ona gireceğiz. Spider-Man No Way Home add-on var. Add-on yani. Dünyalar yazıyor burada. Reklam değildir. Her zaman. Bu, ama bu reklam değil zaten. Modu bu. İstiyorsanız yükleyin yani. Mükemmel şeylerim var. Buradan çıkabiliriz işte. Arkadaki müziği kapatalım bence. <laughs> E işte böyle bir yer ya. Burada da depo yapacağız arkadaşlar. Daha yapmadık tabii ki de. Burada da benim özel mekan. Bir sürü setlerim var. Büyülü ama yalnız. Ve burada da büyülü setlerim falan var. Mükemmel yerlerim var ya. Ben yaptım. Kendim. Bakın. Da bir tane şeyim de. Dört tane kılıcım var. Aynı. Aynı kılıçtan ve sekiz saldır. O normalde kaç saldırıyor? Ya. He, daha çok vurmak istiyor. He tamam. Bunlarda da bayağı şey var. Bunda da bayağı şey var. Anladınız mı? Yani burada bariyerim de var. <laughs> Nedense ay bunu çıkar, he, çıkarmışım. <laughs> Burada da bak burada setler var. Burada örümcek adam. Bunlar büyülü değil. Bu ne? Deri ceket. He, bu başka bir şey. Bu boyalı deri ceket. Galiba. Yok. Oğlum deri ceket mi değil? Ya lan. Neyse arkadaşlar. İşte böyle bir dünyamız var burada. Dur size başka şeyler göstermeyi unuttum. Mesela şu kanat böyle. Neyse öyle işte. Bir de eğilme şöyle. Eğilme böyle. Dururuz Spider-Man.
Herkes böyle gidiyor. Yumurtalar. Burada başka Spam Walter var. Sandman var. Spider-Man Tobey var. Venom var. Doctor Strange var. Electro var. Doktor Octopus var. Ee, bunu tanımıyorum. Spider-Man Andrew var. Green Goblin var. Lizard var. Ve Spider-Man Tom var. Bakın şurada. Kimler var? Unuttum. Tom, Spider-Man'ler vardı herhalde. Böyle bir yer işte arkadaşlar. Aa dur. Şurada özel yerimde bir şey daha var. Burada bir ofisim var benim. Nerede lan bu? Ha, nerede? Ha şuradaymış. Ben şurada zaten bir. Böyle bak, bir daha tek blok olduğunu anlamak için arkadaşlar böyle yaptım. Bakın böyle. E tarafı da şey böyle plan yapıyor. Neden böyle yaptım? He. He anladım anladım ben. <laughs> Az önce ne yaptığımı unuttum. Hapis kalmıyorsun, böyle eğilip çıkıyor. Dikkat olarak. Böyle arkadaşlar işte. Ben dünyalarımı gösteriyorum yani. Öyle bir seri. Ama yani bunu tabii ki de arkadaşlar kendim şey yani kendim yapmadım. Ne kendim yapmıştım? Yani biraz yani yardım aldım. Tabii ki de ama Şimdi Flower Hills'e girelim. Yine de dünyayı yükle. Eee. Tamam. Bakalım şimdi. Arkadaşlar.
Ah Hadi teyze, ben seninle lafa dalıyorum, ondan sonra işi unutuyorum valla.
Ne yapacağız bakalım.
Ben bir yerden bir
Şimdi, şimdi arkadaşlar başka bir dünyamıza yani Flower Hills'e giriyoruz. Onu Editts'ten buldum. Reklam değildir. Ee, işte öyle bir şey. Bunu şey arkadaşım için yapmıştım. Yapmıştık şey yer, yardım almıştım abimden. Öyle işte arkadaşlar burada. Hmm, arkadaşım için yapmıştık. Burası. Burası mükemmel. Abim.
Aa, bu benim. Böyle bir şey yapmıştık. Ben dur civcivdim. Şurada. Adım civcivdi. Şurada. Buydum. Kendi mezarıma geldim. Ama o zaman yedi buçuk yaşındaydım. Ama o ölüm tarihi diyor. Çünkü ölüm tarihim iki bin yirmi dört. <laughs> Şaka yaptım, ölmedim ben. Yaşıyorum. Neyse. Arkadaşlar. Abim mükemmel bir şey sistem yaptı. Ay. <laughs> Ben yanlış yaptım. Böyle kapatıp böyle. Ha dışarı burada başka bir şey. Aa hatırlıyorum. O, o sırada abim bastığında. Ama bu gizli değil. <laughs> En azından kapanıyor yani. Şurada kedi var. Böyleydi, onun için böyle kalacak. Burada böyle şeyler var. Sistem yaptılar. Abim ya. Abim ya. Neyse işte arkadaşlar böyle. Video bu kadar mı olsun arkadaşlar ya, size söyledim. Ya da yok, sormuyorum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın ya da yok. İyi bakın, bay bay. Bitti. Ya bitti. Tamam. Şöyle videomuza bakacağız. Bakalım videomuz. Değil mi? Durmuş. Durmamış ya.